Ben Sasa ile devam etmek istiyorum Volkan Bey.
Evet, Sasa. Ee, Sasası olanın tasası olmaz noktasından e, varsa Sasa e, var tasan şeklinde e, gelişen bir süreç yaşıyoruz hep beraber burada.
Hı hı.
Az önce Kontrolmatik'teki hikayenin bir farklı versiyonunu gördük burada. O muazzam büyüme hikayesini piyasa satın aldı. İnanılmaz bir rally yaşadık iki bin yirmi, yirmi bir, yirmi iki yıllarında ve sonrasında uzunca bir düzeltme sürecine girdik. Burada da hikaye satın alındı ve artık gerçekleşmeler bekleniyor. Özellikle e, son yatırımların artık somut bir şekilde devreye alındığını görmek istiyor yatırımcı. iki bin yirmi üç sonu dedik, Mayıs dedik, iki bin yirmi dört Haziran dedik, yaz sonu dedik. E, o iş biraz e, sonbahara doğru kaldı. Artık Sasa'dan bu yatırımların devreye alındı, tuşa bastık, bu yatırımların karşılığını göreceğiz şeklinde açıklama bekliyor yatırımcı. Bu açıklamalar net bir şekilde gelene kadar da artık e, çok nasıl diyeyim e, hikayeyi satın almaktan ziyade artık gerçekleşmeyi görüp hareket edelim noktasında Sasa yatırımcısı.
Hı hı.
O anlamda bu zayıflık da zaten grafiğe net bir şekilde yansıyor. Şöyle biraz sıkıştırdığımda yine alttaki grafiğe bakalım. Endeks görece herhalde son bir, bir buçuk yılın en zayıf şirketlerinden biri. Ee, ama bir o kadar da geleceğe dönük hikayesi olan şirketlerden biri. Ama Sasa artık böyle sermayesi düşük, e, güçlü büyüme, güçlü büyüme hikayesi hala yolunda ama hem bu hikaye belli ölçüde fiyatlandı hem de artık sermayesi düşük bir bebek hisse değil. Bir defa yatırımcı bunun farkında olacak. Sasa artık daha ayakları yere basan, güçlü, e, çok büyük yatırımları olan, bu yatırımlar devreye alındıktan sonra başka bir şirket kimliğine de bürünebilecek ama çok daha yavaş adımlarla bu süreci tamamlayacak bir şirket görünümünde. Şimdi işin temel hikayesi bu. Şimdi bu yatırımlar ne zaman fiyatlanmaya başlayacak? Teknik bize bu yatırımların fiyatlamasının başladığını gösterir mi dersen bence gösterir. Onu göstermesi için de işte burada iki bin yirmi iki yılının sonundan gelen bu düşen trendin, hatta şöyle haftalık yaparsam çok daha net görülecektir. Bu iki bin yirmi iki yılı sonundan gelen düşen trendin kırıldığını görmemiz gerekecek Seda. Şu an için bu seviye beş seksenlerde. Zamansallıkla bu tabii aşağı gelecektir. Ama ben Sasa'da yatırımların devreye alındığı ve yeni bir döngünün fiyatlandığına ikna olabilmem için bu düşeni kırmam gerekiyor.
O düşen kırılmadığı sürece buradaki hareketler tepkiden öteye gitmez. Bunu Sasa yatırımcısı bilecek. Ben bugüne kadar bu hikayeyi satın aldım, vazgeçmek istemiyorum diyenler de bir parça daha zaman kaybını göze almaları gerekebilir. Ama özellikle iki bin yirmi dört yılı bitmeden yatırımlardan birinin devreye alındığını görmemiz iki bin yirmi beş için bize daha farklı bir hikaye sunabilir. Ben şahsen bu hikayeyi cebime koyarım ama bu düşen kırıldıktan sonra fiyatlamayı tercih ederim Seda.